Trendyol Süper Lig'in 4. haftasında Kocaelispor, Zecorner Kayserispor'u ağırladı. Karşılaşma 1-1 beraberlikle sona erdi. Ev sahibi ekibin golünü 90. dakikada Bruno Petkovic kaydetti. Konuk ekibin golü de 90 dakikada Laszlo Benes'ten geldi. Milli aranın ardından Kocaelispor 5. haftada Gaziantep FK deplasmanına konuk olacak. Zecorner Kayserispor ise Göztepe'yi konuk edecek. Maçtan dakikalar 24. dakikada sağ kanattan Gökhan Sazdağı'nın ortasında 6 pas içinde topla buluşan Cardoso'nun bekletmeden yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak az farkla out'a çıktı. 31. dakikada Kocaelispor'un kontratağında topu orta sahadan rakip ceza sahası önüne taşıyan Oğulcan Çağlayan'ın 6 pas içine yaptığı ortayı rakip savunma oyuncusu uzaklaştırdı. 35. dakikada Oğulcan Çağlayan'ın orta sahadan penaltı noktasına yaptığı ortada topla buluşan Petkovic, şık bir şekilde önüne aldığı Meşin yuvarlağı istediği gibi vuramadı. Savunma topu uzaklaştırdı. Karşılaşmanın ilk yarısı golsüz tamamlandı. Bu arada, Kocaelisporlu ve Zecorner Kayserisporlu oyuncular sahaya 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun pankartıyla çıktı. 54. dakikada Petkovic'in pasında ceza sahası dışında topla buluşan Oğulcan Çağlayan'ın şutunda, Meşin yuvarlak üstten out'a çıktı. 56. dakikada savunmanın arkasına sarkarak ceza sahası dışında topla buluşan Nonç Boende, ceza sahasına girerek kaleci Bilal Bayazıt ile karşı karşıya kaldığı pozisyonda Meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. VAR'dan gelen uyarıyla pozisyonu kenarda izleyen Yasin Kol, Nonç Boende'nin rakibine faul yaptığı gerekçesiyle golü iptal etti. 69. dakikada gelişen Kocaelispor atağında Nonç Boende'nin ceza sahasına gönderdiği ortada Petkovic'in vuruşunda Meşin yuvarlak kaleci Bilal Bayazıt'ın elinde kaldı. 76. dakikada Benes'in çok uzak mesafeden direkt kaleye gönderdiği topu, kaleci Jovanovic zorlukla çeldi. 90. dakikada Zecorner Kayserispor öne geçti. Köşe vuruşu kullanan Zecorner Kayserispor'da penaltı noktasındaki Benz, savunmadan seken Meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu, 0-1. 90+5. dakikada Kocaelispor eşitliği yakaladı. Muharrem Cinan'ın taç atışıyla ceza sahası içinde yaşanan karambolde Petkovic, düzgün vuruşla Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, 1-1. Karşılaşma, 1-1 sona erdi. Stat, Kocaeli Hakemler, Yasin Kol, Murat Tuğberk Körbay, Mehmet Salih Mazlum Kocaelispor, Jovanovic, Epindangoye, DK.
46 Line TTY, SY Rota, Muharrem Cinan, Dixity, Show, DK. 85 Tarkan Serbest, Tayfur Bingöl, Nonç Boende, DK. 85 Agyei, Can Keleş, DK. 75 Rivaş, Mendes, DK. 10 Oğulcan Çağlayan, Petkovic Zecorner Kayserispor, Bilal Bayazıt, Abdulsamet Burak, DK. 75 Kayra Cihan, Denswil, Gökhan Sazdağı, Karole, Ekah, DK. 83 Dorukhan Toköz, Ramazan Civelek, DK. 75 Opoku, Benz, Cardoso, Mendes, DK. 86 Talha Sarıarslan, Tuci, DK. 86 Mane, Goller, DK. 90 Benz, Zecorner Kayserispor, DK. 90 artı 5 Petkovic, Kocaelispor, Sarı Kartlar, DK. 41 Can Keleş, DK. 84 Line TTY, DK. 90 artı 5 Oğulcan Çağlayan, Kocaelispor, DK. 70 Cardoso, DK. 71 Gökhan Sazdağı, Zecorner Kayserispor.